Herkese merhaba arkadaşlar. 2 ayda ales bitirme programı ile karşınızdayım. Bugün arkadaşlar çok detaylı bir çalışmayla 2 ayda ALES'i nasıl en iyi şekilde bitirebiliriz ve hedeflediğimiz noktaya nasıl ulaşabiliriz'i konuşacağız. Ve hedeflediğimiz noktada 85 puan ve üzeri. İnşallah da bunu gerçekleştireceğiz. Çünkü bilakis en iyi örnek benim arkadaşlar bu konuda. 86 puan aldım ALES'ten ve buna benzer bir çalışmayla yaptım. Bunu sizlere aktarmak istiyorum. Instagram adresimiz aynı zamanda _Mustafa Hoca ve kanala da abone olmayı unutmazsanız çok sevinirim arkadaşlar. Şimdi programın detaylarına inelim ve 2 ayda ales bitirme programının 1. ay programıyla bugün karşınızda olalım. Herkese tekrar merhaba arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar programın detaylarına inmemiz gerekiyor. Şöyle ki birinci hafta ve ikinci hafta programımız burada ve birinci hafta programımızda arkadaşlar matematiği 3 saat, Türkçeyi de 2 saatlik bir çalışmayla gerçekleştireceğiz. Ve bu çalışma temel kavramlar, ilk gün temel kavramlar 2 saat konu çalışması, 1 saatte ise 60 soru çözüm olacak. Bunu şu şekilde yapıyoruz arkadaşlar. Her gün 2 saatlik bir konu çalışmamızı yapıp üzerine de 60 soru çözüp temel kavramlar konusunu pazartesi kapatıyoruz mesela. Salı gününe geldiğimizde çözümleme ve taban aritmetiği. Çözümleme ve taban aritmetiğinin tekrar 2 saatlik bir konu çalışması ve akabinde ise 1 saatlik bir soru çözüm saati bırakıyoruz kendimize. Bölme bölünebilmeyi yine aynı şekilde, EBOB EKOK'u aynı şekilde yapıyoruz. İşte can alıcı nokta bu arkadaşlar. Yani neden aslında bu programı direkt fotoğraf şeklinde Instagram hesabından yayınlamak yerine anlatıyorum diyorsanız mantık bu arkadaşlar. Çünkü programın çok ince detayları var ve bu ince detaylara uymadığımız sürece istediğimiz verimi de alamayız. Burada asıl verim burada arkadaşlar. İlk 4 konuyu çalışıp 60'ar soru çözümü yaptıktan sonra Cuma günü temel kavramlardan 50, çözümleme ve taban aritmetiğinden 50, bölme bölünebilmeden 50 ve EBOB EKOK'tan 50 soru çözümü yapıyoruz. Neden mi? Şöyle. İlk tekrarımızı yaptık arkadaşlar. Muhakkak ki oturmayacak noktalar olacaktır. Ardından bir 4 gün sonra temel kavramları tekrar 50 soru çözdüğümüzde artık iyice eksiklerimizi kapatıp ve soru çözüm sayımızı da arttırdığımız için daha çok soruyu da görmüş olacağız. Bu yüzden arkadaşlar çalışma formatımız şu şekilde: 4 konu, akabinde toplu bir soru çözüm, yine 4 konu ve akabinde yine toplu bir soru çözüm. Bu şekilde ilerleyeceğiz. Rasyonel sayı, denklem, eşitsizlik, mutlak değer ve ardından yine çarşamba gününe rasyonel sayılar 50, denklem 50, eşitsizlik 50, mutlak değer 50 şeklinde ilerleyeceğiz. Hocam peki Türkçeyi nasıl yapacağız? Türkçe de önemli arkadaşlar. Çünkü ALES'in Türkçesi KPSS, TYT, DGS bunların hepsinden çok farklı ve çok daha zor bir niteliğe sahip. O yüzden ALES'in Türkçesine çok daha iyi hazırlanmamız gerekiyor. Peki bu hazırlığı ne şekilde yapabiliriz? Şöyle arkadaşlar. Sözcükte anlam 2 saat konu çalışması. Ya hocam benim sözcükte anlamda ne gerek var konu çalışmama demeyeceğiz arkadaşlar. Neden?
Çünkü bu KPSS'de gördük ki patinaj gibi, işte narsistlik gibi birçok kavram söz konusu. Ve bu kavramları anlamlarıyla bilmemiz gerekiyor. Hocam peki konu çalışmasında bunun bana ne yararı olacak? Şöyle arkadaşlar, konu çalışması yaptığımızda birçoğunun konu anlatım kısmında birçok terimi, birçok farklı anlamdaki sözcükleri görmüş olacağız. Nasıl? Şöyle. Şimdi sözcüklü anlama baktığımızda belli başlı deyim, atasözleri veya işte açıklama kısmındaki şeyleri bilmiyoruz. Mesela şöyle soru tarzları vardı. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde deyim açıklamasıyla birlikte verilmiştir? Bakın arkadaşlar, bu soruları bilmemiz için deyimlerin de birçoğunun anlamını bilmemiz gerekiyor. Hakim olmamız gerekiyor. Bu yüzden konu çalışması yapıp ardından bir sonraki gün 100 soru çözeceğiz. Sonra cümlede anlam konu çalışması ve akabinde tekrar 100 soru. Lütfen arkadaşlar buna dikkatlice uyalım. Çünkü konu çalışması yapmadığımız takdirde biz fulllemek istiyoruz arkadaşlar. Bakın yani hedeflediğimiz nokta 85 puan ve üstü. Yani bunu hedeflediğimiz için aslında önemli önemsiz tüm konulara hakim olup bütün soru tarzlarını da çözmüş olmamız gerekiyor. Bu yüzden üstüne bastıra bastıra bu programı yapıp 4 gün sonra soru çözüm koyuyorum. Yani ikinci bir tekrarı da yapacağız. Bakın arkadaşlar, bir ayda bütün matematik bitecek. Geometri kısmı kalacak sadece ve son tekrarı bir daha temel kavramları yapabileceğiz veya bir daha çözümleme taban aritmetiğine bakabileceğiz veya bir daha bölme bölünebilmeye bakabileceğiz. O yüzden arkadaşlar artık hedeflediğimiz nokta fulllemek olduğu için çok daha detaylı, çok daha iyi bir çalışma programı olması gerekiyor. Şöyle arkadaşlar, anlatım bozukluğu, tekrar 2 saatlik bir konu çalışması ve soru çözüm. Türkçe'de de arkadaşlar akabinde sözcükte anlam 50, cümlede anlam 50, anlatım bozukluğu 50. Yani bu demek oluyor ki biz ortalama Türkçe'de her konuda 150-140 soru çözüyoruz. Güzel. Şimdi geldik paragrafa arkadaşlar. Paragrafı konu bazında ayırmak istedim. Nedenmiş? Şöyle. Şimdi paragrafta birçok soru tarzı var. Ve bu soru tarzının bir kısmına hakim olup bir kısmına hakim olmadığımız noktalar oluyor. Peki bu hakim olmadığımız noktaları en iyi şekilde nasıl kapatabiliriz? Şöyle. Arkadaşlar paragrafın yapısı var. Yapı soruları. Yapı sorularının 1 saatlik bir konu çalışması yapmalıyız. Nasıl? Konu anlatımlı kitapta paragrafın yapı soruları nasıl çözülür? Mesela bir konu anlatımlı kitap ve çözümlü bir kitap almamız gerekiyor. Ales için kaynak önerisi de çok yakın zamanda arkadaşlar kanalda mevcut olacak. Yaklaşık bir hafta içerisinde detaylı bir kaynak öneri videosu da kanalda olacak. Oradan da bakabilirsiniz. Paragrafın yapısına 1 saatlik konu çalışması ve ardından 50 soru çözeceğiz. Bir sonraki gün paragrafta ana düşünce. Ana düşüncenin mantığı nedir? Ana düşünce soruları ne şekilde çözülür ve bizden istenilen nedir? Yani bunları iyice bilip 1 saatlik konu çalışmasıyla akabinde ise 50 soru çözümü yapacağız. Devamı. Paragrafta yardımcı düşünce aynı mantık. Anlatım biçimleri. Örneklendirme, tanık gösterme, betimleme, bu tarz kavramlardan bahsediyorum arkadaşlar. Yani paragraftaki anlatım biçimleri. Paragraftaki anlatım biçimlerini 1 saatlik bir konu çalışması yapacağız. Çünkü mesela tanık gösterme ile örneklendirmenin farklı şeyler olduğunu, ince nüanslarının olduğunu bilmemiz gerekiyor. Bunu bilmek için de iyi bir konu çalışması yapmamız gerekiyor.
Paragraf tamamlamaları, ALES'in en sevdiği sorular aslında bunlardır. İşte yer değiştirme soruları, sıralama soruları, tamamlama soruları ve çoklu sorular. Yani bu tarz sorular çokça yer aldığı için konu çalışmalarında gerçekten iyi bir şekilde yapmamız gerekiyor arkadaşlar. O yüzden mesela bir sonraki gün anlam akışını bozan ve yer değiştirme soruları. En son paragrafta çoklu soru çözümü. Çoklu soru çözümünden mantık şu arkadaşlar. Yukarıdaki paragrafa göre aşağıdaki soruları cevaplayınız. 2 veya 3 soru verilir ve yukarıdaki paragrafa göre birçok farklı yönden o soruları çözmemiz istenir. O yüzden arkadaşlar bütün bu konu çalışmalarını yapıyoruz. Matematikte ise aynı şekilde üslü köklü çarpanlara ayırma ve oran orantıyı 2 saatlik konu çalışmaları, ardından ise 1 saatlik soru çözüm zamanı ayırıyoruz kendimize. Arkadaşlar şöyle bir güzel haber verebilirim. 2020 ales sorularının hepsini ve aynı zamanda konu bazında özellikle de problemler kısmından başlayarak matematiğin tüm konularını yakın zamanda kanalda göreceksiniz arkadaşlar. Tempoyu iyice arttırıyoruz ve 2 ay kala hem ales hem de KPSS ön lisansa yönelik birçok içerik kanalda mevcut olacak arkadaşlar. Şimdi 3. ve 4. hafta programlarına geçelim. Geldik arkadaşlar 3. haftanın ilk günü matematikte. Önceki ikinci haftada çalıştığımız köklü sayılar, üslü sayılar, çarpanlara ayırma ve oran orantıdan 50'şer soru çözüp onun da ikinci tekrarını yapmış oluyoruz ve akabinde aslında ALES'in en can alıcı nokta ve en can alıcı noktası olan problemler kısmına geçiyoruz arkadaşlar. Salı günü sayı problemleri 2 saatlik konu çalışması, ardından 1 saatlik soru çözüm var. Arkadaşlar sayı ve kesir problemlerini kanalımdan izleyebilirsiniz. Yaş problemleri yine aynı şekilde 2 saatlik konu çalışması ve 1 saatlik soru çözüm var. Aynı şekilde bunu da kanalda izleyebilirsiniz. Yani birçok içeriği aslında kanala yüklemeye çalışıyorum arkadaşlar. Yakın zamanda da bunun meyvelerini alacaksınız inşallah. Perşembe günü yüzde kar zarar problemleri. Yüzde kar zarar problemlerinden kastımız şu arkadaşlar. Yüzde problemleri ve kar zarar problemleri bir arada da olabilir, ayrı şekilde vermiş de olabilir. 2 saatlik konu çalışmasının ardından 1 saatlik soru çözüm. Arkadaşlar illa 60 soru çözmeniz gerekmiyor. Bakın konu çalışması mesela diyorum 2 saat 20 dakikayı buldu. Molalarımız da şu şekilde olsun bu arada. 45 dakika ders çalışma, 15 dakika mola şeklinde olsun arkadaşlar. Ve ardından bir 40 dakikamız kaldı. Yani bu 40 dakika içerisinde 40 soru çözüyoruz. Baş göz üstünedir. Yani hiçbir problem yok. İlla 60 soru olması gerekmiyor. Zaten konu bazında yani bir aylık bir programı tamamladıktan sonra artık arkadaşlar sürekli soru çözüm, denemeler, çıkmış sınav soruları birçok bir taramamız olacaktır soru bazında. Ama konuyu iyi bir şekilde oturtmuş olmamız gerekiyor ki farklı soru tarzlarını gördüğümüzde takılmayalım.
Ardından arkadaşlar 4 konunun sayı problemleri 50, yaş problemleri 50, yüzde problemleri 50 ve karışım problemleri 50 olmak üzere yine bir soru çözüm günümüz bulunuyor. Akabinde ise işçi havuz problemleri, hareket problemleri ve grafik problemleri. Grafik problemlerinin çok detaylı bir anlatımı yaklaşık 2 veya 3 gün içerisinde o da arkadaşlar kanalda mevcut olacak. Grafik problemlerine çok önem veriyorum çünkü çok basit bir konu aslında ve ALES'in de KPSS'nin de en sevdiği sorulardan biri. Her sene 2 soru geliyor arkadaşlar. KPSS'de, ALES'te de aynı şekilde 2 veya 3 soru geliyor. Özellikle dikkat etmemiz gerekiyor arkadaşlar. Ve yine bir çarşamba gününde problemler kısmının işçi havuz problemleri, hareket problemleri ve grafik problemlerinden 60'ar soru çözüp problemler kısmını da kapatıyoruz arkadaşlar. Akabinde ise kümeler yine 2 saatlik konu çalışması, soru çözüm, permütasyon, kombinasyon, olasılık, işlem ve modüler aritmetik olarak matematiği kapatıyoruz arkadaşlar. Matematik bu kısımda tamamlanıyor ve geriye arkadaşlar geometri kısmı kalacaktır. Yine tekrar bir kontrol yaparız ikinci ay programında. Eğer ki 1-2 konunun eksiklik olması durumunda tabii ki de onunla başlayıp geometri kısmına devam edebiliriz. İşte arkadaşlar Türkçenin paragraftan sonra en önemli kısmına geldik. Sözel mantık. Çünkü bir önceki ALES sınavında yaklaşık 8 soru çıktı. Yani direkt 8 soru çıktı aslında. Sözel mantık konusuna özellikle dikkat etmemiz gerekiyor. Çünkü standart sapma değeri de yüksek olan bir konu ve yapılamayan konular arasında. Buna dikkat etmemiz gerekiyor. Problemler kısmı aynı şekilde. Standart sapması yüksek olan bir kısım ve buna dikkat etmemiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, sözel mantığı nereden çalışacağız hocam? Arkadaşlar benim nacizane fikrim sözel mantığı Aker Kartal Hoca ile beraber çalışmanız. Çünkü ben gerçekten Aker Kartal Hoca'nın sözel mantığı çok güzel bir şekilde anlattığını ve tablolar yardımıyla çok güzel ve net bir çözüm sunduğunu düşünüyorum. O yüzden Aker Kartal Hoca'nın mesela diyorum sözel mantık bir saatlik konu çalışması yapmışız. Açın arkadaşlar bir videosunu dinleyin. Salı günü bir video, çarşamba günü bir video, perşembe günü bir video. Yani 4 video, hatta arttırabilirsiniz sayıyı çünkü 1 saatlik bir konu çalışması diyoruz. Videolar genellikle 20-25 dakika arasında, maksimum 30 dakika. Yani bu demek oluyor ki biz 2 videoda dinleyebiliriz. Ve akabinde neler yapacağız? Şöyle 30 paragraf çözümü yapmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani paragraf bittikten sonra her gün paragraf çözmeyi kendimize alıştırmamız gerekiyor. Peki paragrafı nereden çözeceğiz? Arkadaşlar ALES kitaplarını tercih etmeniz gerekiyor bu konuda ve son 2 haftalık 3 haftalık kısımda zaten bütün çıkmış soruları tarayacağımız için bu kısımda piyasadaki PEGEM, 7 iklim gibi ALES kitaplarını taramanızı tavsiye ediyorum. Sözel mantığın 4 günlük bir konu çalışmasını yaptıktan sonra her gün paragraf çözmeyi unutmuyoruz. Ardından sözel mantık 10 soru çöz demişim. Yani arkadaşlar bu 10 soru çöz derken yani o dörderli sorulardan bahsetmiyorum. Bir tane öncül, altında 4 tane soru olan kısım aslında bir soru olarak geçecek. Yani bu demek oluyor ki 40 soru. Yani bir öncüllü 4 soru olarak baktığımızda 40 soru. Ama öncül olarak saydığımızda 10 soruya tekabül ediyor. Ve her gün yanında da 40 paragraf çözümü yapıyoruz arkadaşlar. 3. haftayı da bu şekilde tamamlıyoruz.
Instagram adresimiz _Mustafa Hoca. Abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Oradan da ders notu paylaşımı yapıyorum ve soru cevap içeriklerimiz de oluyor. Aynı zamanda yayınlanacak olan YouTube'da içeriğe siz karar veriyorsunuz. Ben oluşturup yayınlıyorum arkadaşlar. Bu bakımdan siz de bekliyorum oraya. Arkadaşlar geldik son hafta programı Türkçe'ye. Arkadaşlar artık sözcükte anlam, cümlede anlam, anlatım bozukluğu, paragraf ve sözel mantık bitti. Yani bu demek oluyor ki biz Türkçe'de tüm konuları bitirdik. Peki ne yapacağız 4. haftada? Soru çözüm haftamız olacak Türkçe açısından. Arkadaşlar sözcükte anlam 100 soru pazartesi, salı günü cümlede anlam 100 soru. Çarşamba günü anlatım bozukluğundan 100 soru, perşembe günü paragraftan 100 soru, cuma günü sözel mantıktan 20 soru, soru mantığını da aynı aktarmıştım. Cumartesi günü paragraftan 100 soru ve pazar günü sözel mantıktan yine 20 soru. Peki 4. haftada ekstra ne yapmamız gerekiyor? Her gün 2 sözel mantık sorusu çözeceğiz. Yani sözel mantık çözdüğümüz gün de bunları uygulayacağız arkadaşlar. Ve her gün 30 paragraf çözülecek. Yani 100 paragraf çözdüğünüz günde 30 paragrafı ekleyin arkadaşlar. Çünkü artık bunu sınava kadar sayıları arttırıp her gün sözel mantık, paragraf ve problemler çözmeyi artık bir gelenek haline getireceğiz. Problemler de 4. haftada bittiği için 5. hafta itibarıyla her gün sözel mantık, paragraf ve problemler soru çözümü de yer alacak programda arkadaşlar. İlk ay programını bu şekilde noktalayalım. Yaklaşık olarak 2-3 hafta içerisinde ikinci ay programı da yayında olacak. Kitap öneri videoları ve deneme öneri videoları da yayında olacak arkadaşlar. Bizi takip etmeyi ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorumlar kısmını da okuyorum arkadaşlar. Tüm sorularınıza cevap vermeye çalışıyorum. Yorumlar kısmında da aklınıza takılan veya programda anlamadığınız bir nokta olması durumunda orada belirtebilir. Bu konuda tartışma ve fikir alışverişi yapabiliriz. Herkese teşekkür ediyorum arkadaşlar. İyi çalışmalar diliyorum.